Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bu kanalda buluşmak benim için çok büyük bir zevktir. Bugün sizlere yepyeni fotoğraflar getirdim. Fahriye Evcen'den çok güzel fotoğraflar geldi. Fahriye Evcen'in bu fotoğrafları sosyal medyaya düşmüş ve sosyal medya kullanıcıları bu fotoğrafları çok beğenmişti. Ben de Fahriye Evcen'in beğenilen fotoğraflarını bir video halinde getirip sizlerle paylaşmak istedim. Umuyorum ki benim bu videomu zevkle izlersiniz. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki paylaştığım videodan ilk sizlerin haberiniz olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.